Arkadaşlar merhaba. Bu sıralar ihtiyacınız olacak bir tarifle geldim size yine. Pazara gitmiştim. Bu şekilde kapya biberler gelmiş pazara. Şu an fiyatları çok uygun. Kışlık hazırlamak için ihtiyacınız olabilir, saklamak için. Size en uzun ömürlü nasıl saklarsınız? Ocakta nasıl patlatırız? Onun yöntemini göstereceğim. Şu şekilde benim delikli bir tane tavam var. Sacım var. Saç diyeyim buna. Şu şekilde alıyorum. Direkt kızdırdım tavamı. Şöyle biberlerimi içerisine yerleştiriyorum. Şöyle tepsi sığmayacak galiba. Bir tane de ufak biberim var. Onu da birazdan koyarım. Şu şekilde kızartmaya başlıyorum. Size dakikasını birazdan söyleyeceğim. Saklama yöntemini de söyleyeceğim. Bunun bir yöntemi daha var arkadaşlar. Eğer böyle bir tavanız yoksa direkt şu şekilde ocağın gözünün üzerine koyup bir tane bir tane, yani büyükse bir tane, küçükse iki tane koyup kontrollü bir şekilde kızartabilirsiniz. Onda dikkat etmeniz gereken nokta şu şekilde içerisinde delik olmayacak arkadaşlar. Mesela bu delik, bunu o şekilde ocakta yapamam. Neden? Bu patlar, içerisindeki sıvı, yani mayhoşunu, biberini ocağın üzerine salar. Yani kaybetmiş oluruz onu. Sadece ona dikkat edin o şekilde kızartırken. Normal ocağın ateşinin üzerinde közleyebilirsiniz. Şimdi bunları biraz kendi halinde bırakıyorum. Biraz közlüyorum. Evet arkadaşlar, kontrollü bir şekilde közlüyoruz biberlerimizi. Hemen bir 8-10 dakika oldu tahminim. Şöyle şu şekilde her tarafının yanması gerekiyor kabuklarının arkadaşlar. Evet, bu da güzel olmuş. Ara ara kontrol edin yine. Evet, şu da çok güzel oldu. İlk yüzleri oldu arkadaşlar. Diğer yüzlerini çeviriyorum. Hemen hemen her tarafını bu şekilde yapacağız. Şimdi bir süre daha bu şekilde közlüyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikada közlendi biberlerim. Çok az soğuttum. Şimdi direkt şu şekilde size temizlemesini gösteriyorum. Bir bıçak yardımıyla biberine değmeden ufak ufak siyah yerlerin hepsini alıyoruz. Zaten iyi közlenirse kendisi anında bırakıyor. Şöyle her tarafı alıyorum. Ben size göstermek açısından şöyle birkaç yerini yapayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi hemen kalkıyor. Bunu direkt bu şekilde yiyebilirsiniz. Ben bu şekilde yemeyi de çok seviyorum. Bunu buzdolabı poşetine koyacağım. Onu saklama yöntemini de göstereceğim. O şekilde istediğiniz süre kadar saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp yemeklerde kullanabilirsiniz. Meze olarak kullanabilirsiniz. Hepsine çok yakışır. Tam mevsimiyken umarım bu sizin video işinize yarar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, her tarafını özenli bir şekilde temizliyorum. Seri bir şekilde. Şunlar da şöyle sıyrılıyor. Şöyle aldım.
Şimdi diğerlerini de yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar bir tanesini temizledim. Şimdi şunu da göstermek istiyorum size. Şu şekilde elinizi sürterek direkt zaten geliyor. Böyle de temizleyebilirsiniz. Hangisi işinize daha kolay gelirse onu deneyebilirsiniz. Şöyle hemen doğramasını yapacağım birazdan. Tertemiz oluyor. Evet arkadaşlar, seri bir şekilde kabuklarını soydum. Şimdi şöyle içini açıyorum biberimi. Şöyle kabuğuna denk geldi. Şimdi önce ortadan bir açacağız. İçinden çekirdeklerini çıkartacağız. Şöyle. Bunlarla beraber yapmamamız gerekiyor. Şuradan balık ayıklar gibi zaten şu şekilde geliyor. Şöyle aldım. Birazdan şöyle şunları da alıyorum. Ufak tefek parçalarını da temizliyorum. Çok detaya da gerek yok arkadaşlar yani. Şimdi şöyle kapattım. Bir tanesini sizin için doğrayayım. Şu parçasını da alayım. Şu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Size örnek olması açısından bir tanesini gösteriyorum. Şimdi şöyle aldım. Yan yatırdım. Şu şekilde ufak ufak yine doğruyorum. Birazdan size saklama yöntemini de göstereceğim. Seri bir şekilde diğerlerini yapıyorum hemen. Bunu bu şekilde arkadaşlar buzluğa atarsanız istediğiniz süre kadar saklarsınız. Hiç problem yaşamazsınız. Çekirdeklerini çıkarttım. Kalan parçaları da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu yemeklikte kullanabilirsiniz. Yemeklerin içerisine. Bu arada arkadaşlar birkaç haftadır çekimler yapıyorum. İlk defa karşılaştıysak sizinle. Bu şekilde öğretici videolar çekiyorum. Kanalımda yemek tarifleri var. Pratik püf noktalar var. Her konuyla ilgili. Bunların da devamı gelecek arkadaşlar. İlginiz için şimdiden teşekkür ederim. Bu şekilde videoların devamını görmek istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Şu şekilde kalan parçaları da yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu büyüklükte gördüğünüz gibi 4 adet irili ufaklı biberimi közledim, doğradım. Şimdi direkt kilitli torbanız varsa onu olur. Şu şekilde buzdolabı poşeti de olur. Evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Çok fazla detaylara takılmayın. Şu şekilde seri bir şekilde içine koyuyorum. Dediğim gibi bunu istediğiniz süre kadar muhafaza edebilirsiniz. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Afiyet olsun. Güzel günlerde yiyin, kullanın diyorum size. Şöyle kalanını da hemen koyuyorum arkadaşlar. Son görüntümüz budur arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Afiyet olsun.